Evet sevgili Yaban T V izleyicileri, şu anda gene Harbiye Askeri Müzesi'nin standlarını ve salonlarını geziyoruz. Programın bu bölümünde artık kesici silahları bıraktık ve e, ok ve yaylar ve ardından da ateş silahların başlangıcına geçen bir program yapmaya çalışacağız. Şu anda önümde bulunduğumuz stand, niçin mızrakların önünde duruyorsunuz diyeceksiniz. E, mızrak okun başlangıcı. Yani fırlatılarak belli bir mesafe kazanarak rakibi veya avı elde edebilme yolunun, daha önce de anlatmıştık Topkapı Sarayı'nda da hatırlarsanız, bir düzenek haline getirilmesi. Bir Yeniçeri askerinin elindeki kullanmış olduğu bir mızrağı görüyorsunuz. Ama mesela süvarinin kullanmış olduğu tarzda daha uzun mızraklar da var. Fakat mızraktan direkt oka da geçilmiyor. Arada cirit dediğimiz bir e, ikinci bir merhale var. O biraz daha kısa bir malzeme. Birazdan şimdi size onu da tanıtmaya çalışacağız. Burada sergilenen ürünler çoğunlukla e, mesela bu alttaki önemlidir. Bu bin dokuz yüz bin dokuz yüz kırk altı, on dokuzuncu yüzyılın başları. E, İtalyan Kralı Victor, ikinci Victor Emanuel'in e, Sultan ikinci Abdülhamid'e hediye etmiş olduğu bir mızraktır. Kutusuyla beraber. E, sonra keza gene burada Türk ve Fransız e, örneklerini görüyorsunuz. Temrenlere dikkat ederseniz bunların av için kullanıldığını gayet rahat anlayacaksınız. E, çünkü bu tip mızrak temrenleri aynı bizim e, oklarda kullanmış olduğumuz yaprak tip temrenlere benzer formlarda ve bir kesici, içeri girdiği zaman tahribatı arttırıcı, aynı ok uçlarında olduğu gibi o temrenlerdeki gibi bir yapıya sahip. Farkındaysanız kalınlıklar e, daha düştü. Çünkü bu piyadenin kullanmış olduğu fırlatarak hafif bir malzeme olmak zorunda. E, ve yavaş yavaş cirit boyuna doğru yaklaştığını görüyorsunuz. Bugün Avrupa'da hala geleneksel olarak bu tip malzemenin özellikle Almanlarda e, domuz avlarında kullanıldığını biliyoruz. E, sürek avlarında domuzun e, köpekler vasıtasıyla kıstırıldığı zaman köpeklere zarar vermeden domuzun rahatlıkla işini bitirebilmek için kullanılan benzer e, mızraklar da mevcut.
Burada tabii gene bir e, Kral Albrecht'in e, Kraliçe Elizabeth adına yapmış olduğu işte bir mızrak var. Bu mızrak ucu üzerinde de değişik süslemeleri görüyoruz. E, Bohemia on beşinci yüzyıl. E, fakat artık dediğim gibi bu tip malzeme yavaş yavaş menzilinin biraz daha uzaması için e, ciride, oradan da oka dönüşecek. Şimdi biz ciride doğru olan yolculuğunu görelim. Evet, şimdi bahsetmiş olduğumuz ciritlerin yanındayız. E, mızrağın boyu biraz daha kısaldı. E, temren boyu biraz daha kısaldı, inceldi. Yaprak ya da üç veya dört dilimli bir keskin yüzey haline gelmeye başladı. Ee, yaklaşık bir metre boyundaki bir e, küçük mızrak diyebileceğimiz bu ciritler. Bugün Anadolu'da bildiğiniz gibi cirit oyunu vardır ama temrensiz, düz sopa, ahşap halindeki malzemedir. Fakat burada arkada gene gümüş bir e, sap ve ön tarafta da bir temrene sahip. E, bunlar ikili ya da üçlü, gene bir ahşap üzerinde deri kaplanmış, gene gümüş işçilikte ağızlık ve çamurluğu, ortada bilezikleri bulunan e, kınlar içerisinde taşınıyorlar. Taşıma halkalarıyla bele takılabiliyor. Çoğunlukla at üzerinde kullanılıyor ve artık bundaki menzil mızraktakinden biraz daha fazla, hatta neredeyse iki katı, fakat yine yeterli değil. Yani avı ya da rakibi aşağı indirmek için bunun menzili artık gene yetersiz konumda. Peki ne olacak? Şimdi bu artık oka doğru bunun bir mekanizma ile birlikte daha hızlı ve daha uzağa atılabilme ihtiyacı doğuyor. Ve bu ok, esasında görmüş olduğumuz cirit bir ok gövdesi artık form olarak da. Bu artık biraz daha incelerek ve biraz daha endam dediğimiz bir takım özellikler form kazanarak ve onu yolda biraz daha rotasını düzeltecek tüy takılarak artık ok formuna gelmeye başlıyor. E, Cirit'in Avrupa'da pek çok e, örneklerinin, benzerlerinin bulunduğunu görüyoruz. Rusya'da gene kılıçla beraber hatta bir tarafında e, muhtemeldir ki Tatarlar ve Kazaklardan dolayı benzer akraba topluluklardan onlara da geçmiş olabilir. Örnekleri var. E, buradakilerin örneklerin on sekizinci yüzyıl olduğunu söyleyelim. Artık on sekizinci yüzyıl zaten bu tip e, ateşsiz silahların e, yavaş yavaş devreden çıkmaya başladıkları, tamamen sportif amaca veya törensel amaca yöneldikleri bir dönem.
Ciridimizi yavaş yavaş artık e, ok haline doğru döndüreceğiz. Tabii birdenbire olmayacak. Ne gerekiyor? Bir takım aletler. Sırf ok yapabilmek için, doğru düzgün bir forma sahip bir ok yapabilmek için belli teknik malzemeler gerekiyor. Şimdi her marangozluk malzemesiyle bu iş olur mu? Olmaz. Çünkü çok daha ince bir yüzeyden bahsediyoruz. Çok daha hassas bir dokudan bahsediyoruz. O yüzden burada detaylarını göreceğiniz küçük ve değişik bıçak uçlarına sahip, e, düz ve hatta iç bükey bazı uçlara sahip e, rendeleri veya ince miyaneleri Osmanlı'nın tabiriyle göreceksiniz. E, bu standta gösterilen birkaç malzemede yine taşin, ıskarpela ve spatulalar var. Bir de tabii keserleri görüyoruz. En başta da tencik var. Şimdi bunları bir şey e, ne diyelim sözlük manaları gibi size bir biraz anlatmaya çalışayım. Bu tencik dediğimiz şey yay yaparken lazım olacak. Yaydaki e, onu birazdan size de göstermeye çalışacağız. E, sinir ve boynuz dokusunu sabitlemek için ip sarılan bir malzeme. E, keserleri görüyoruz. Fakat burada spatula, iskarpela ve taşın bunlar gene yay yapımı için. E, yayın e, boynuz kısımlarını ahşaba e, kanallarının açılabilmesi için kullanılan malzemeler ve ince bir gene ahşap e, rendesini görüyoruz. Şimdi oku küçülttük, hafiflettik ve ne yaptık? E, menzili arttırdık. Fakat bu menzili ne sağlayacak bize? Bir mekanizma vasıtasıyla fırlatılması gerekecek. Bu yayla sağlanıyor. Yay bilindiği kadarıyla dünya tarihinde en eski çağlardan beri pek çok milletin kullanmış olduğu basit veya kompozit malzemelerle üretilmiş birçok örnek mevcut. Burada da hatta sergilenenlerin içerisinde Afrika'dan dahi gelmiş olan bir takım yay ve okları size birazdan süreç içerisinde göstermeye çalışacağız. Fakat bizim için önemli olan tabii ki geleneksel Türk yayı. Geleneksel Türk yayı Orta Asya'dan geldiği haliyle Osmanlı'ya yine Oğuzların bir kolu olan Kayı'nın vasıtasıyla da pek çok e, konar geçer gene Oğuz boylarının da beraberinde Anadolu'ya taşıdıkları bir kültür. Kültür diyorum çünkü başlı başına bir e, kültürel öge. İçinde sanat var, e, bir şekilde mimari var, bir şekilde teknoloji var, e, bir şekilde hayvan bilgisi var. Ya o kadar karmaşık ve birleşik bir ortam sonucunda son derece mükemmel bir yapıyı ortaya çıkarıyor.
Türk yayları ahşap, boynuz ve sinir beraberinde de kullanılan organik bir tutkal vasıtasıyla oluşturuluyor. Fakat Türk yaylarının bir özelliği var. Türk yayları geriye doğru kurularak e, hazır haline getirilebiliyor. Ve bu geriye doğru kurulmayla da güç, Türk yayının gücü ortaya çıkmaya başlıyor. Osmanlı'da da e, geleneksel Türk yay sanatının ta Orta Asya'dan belki Göktürklerden beri gelen bu sistemin, ki temel teknoloji aynıdır, malzemeler e, bölgelere ve elde edilebilen malzemelerin çeşitliliğine göre değişiyor. E, genelde ahşap Osmanlılar için akçaağaç, Bolu Gerede bölgesi ve burada kullanılan mandanın boynuzları ve sığır gibi büyükbaş hayvanların diz ve e, bilek arasındaki ön kısımdaki tendon dediğimiz, sinir dediğimiz bu parçanın çıkartılıp kurutularak uygulanabilir bir malzeme hale getirilmesine oluşuyor. Şimdi yay için söylenecek şey, basit bir tahta parçası gibi görünen bu malzeme aslında son derece büyük bir emek istiyor. Bir defa her ahşaptan yay yapamazsınız. Yani yay olur da o yay olmaz, işinize yaramaz. O yüzden buna uygun ağacın dinlendirilerek belli bir süre kurutulması gerekiyor. Sonrasında buna bir form veriliyor. Burada açık olarak hatta birleştirilmiş bekler kuruma pozisyonundaki halinde burada yay halka haline getirilmiş halde karşımıza çıkıyor. Böyle bir prosesten geçmesi gerekiyor. Şimdi iki tane kol, bir kabza, yayın temel parçası. Bunlar ahşap olanlar. Hemen arkasında yine burada da sergilendiği şekliyle arkaya bu az evvel size burada göstermiş olduğum malzemelerin içerisinde var olan taşin dediğimiz kanalları açmaya yarayan tırnaklı bir yapı üzerinde, bu bir metal bir parça, hem ahşapın kolları üzerine hem de boynuzun üzerine aynı çentikleri, kanalları açıyor ve bir e, teknik tabiriyle artık erkek dişi formuna getirilerek birbirlerine morina balığının e, hava kesesinden elde edilen veya balık tutkalı veya çea tutkalı diye birçok adlandırılan bir tutkal vasıtasıyla monte ediliyor ve size başta göstermiş olduğum bu tencek dediğimiz e, üzerine ip sarılı, ipi son derece sıkı bir şekilde sarılmayı sağlayan yayda Boynuzu, ahşabı ve siniri bir arada tutmayı sağlayan ip vasıtasıyla sarılıyor. Ardından bu forma getirilip kuruması bekleniyor. Şimdi bu size çok basit bir iki dakika içinde anlattığım süreç ve bu yayın kuruma süreci yaklaşık üç ile beş yıl. Yani üç ile beş yıl sonrasında karşınıza bu üstteki gibi ve birazdan göstereceğim bir yay, Türk yay formu ortaya çıkıyor. Bu yay formunun üzerine daha sonrasında deri kaplanıyor. Sonra sanatçılar işin içine giriyor. Sanatçılar üzerine kitabesini yazıyorlar, ustanın ismi yazılıyor, e, belli süslemeleri var. E, Bir kültürdür demiştim size. Bu kültürü içinde İslamiyet'le bağlantısından dolayı bir takım Kur'an'da veya hadislerde geçen sözlerin, okçulukla ilgili, ok atmakla ilgili bunların beyitlerin ve sözlerin ve hadislerin yazıldığını görüyoruz. E, hatta ayetlerin yazıldığını görüyoruz. Çok enteresan bir e, konu esasında başlı başına bir program olarak hazırlanması gereken bu kısmı e, yavaş yavaş size detaylarıyla anlatmaya çalışayım. E, yay bittikten sonra tabii bu malzeme bitti. Bunun bir kirişe, yani basit bir ip gibi görmüş olduğumuz kiriş yapımı gerekiyor. Onun için de burada bir tezgah var. Her yayın açıldığı zamanki ölçülerine göre belli ölçülerde bir kiriş oluşturuluyor bu tezgah üzerinde ve bu tezgah doğru bir şekilde ipek çilesinden sağlam bir kiriş yapılmasını sağlıyor. Ve bu kirişin sağlamlığı ölçüsünde de yay oluşturmuş olduğu gücü gerildiği zaman oka aktarıp e, oku menziline uzatmaya, yollamaya çalışıyor. Az evvel bahsetmiş olduğum ok ve yaylar örneklerinde Afrika'dan e, muhtemelen hediye olarak müze bünyesine kazandırılmış olan yay ve ok örneklerini görüyoruz. Burada belgesellerde çoğunuz e, yabancı belgesel kanallarında görmüşsünüzdür. Afrika'da Bushman denilen e, ufak tefek boylu böyle e, tamamen böyle doğada yaşayarak avcı toplayıcı toplumlarda kullanılan bir e, yay ve ok düzeni görüyorsunuz. Basit bir ahşap malzeme, e, kamış bir ok gövdesi üzerinde de ucunda da metal temrenleri görüyoruz. Çoğunlukla gene aynı şekilde bizim deri ve ahşap kuburlarımızın kullanıldığı şekliyle birer ok taşıma çantasına sahipler. Bunları sırtlarında ya da bellerinde taşıyorlar. Fakat yay ve e, Görmüş olduğunuz gibi tamamen bir basit bir ahşap malzeme. Kırılmaması için belli boğum noktalarında e, aynı bizim sinir sargımız benzeri sargıların yapıldığını görüyoruz. Bir de tabi bu uçların çoğunlukla çok ince ve küçük olduğuna dikkat ederseniz burada da aynı şekilde girdiği zaman e, okla biliyorsunuz e, avlanan hayvanlar çok çabuk kurşun yarası aldığı gibi bir anda ölmüyor. Bu belli bir süre, en az yarım saat, kırk beş dakika, bir saat beklenmesi gereken bir süre var. Kan kaybından gidiyor ve bir hoş bir ölüm şekli de değil. E, bunlar da basit yaylar oldukları için güçleri de çok fazla değil. O yüzden bu süreyi minimuma, hayvanı daha çabuk ele elde, elde, elde edebilmek için ne yapıyorlar? Zehir kullanıyorlar. E, uçlara zehir sürülerek hayvana girdiği zaman o zehir yaradan içeriye alsın ve o çok daha kısa bir süre içinde rahatlıkla ele geçebilsin. Şimdi burada sergileme açısından Harbiye Askeri Müzesi güzel de bir örnek yapmış. En ilkel şekliyle olan oklar ve yaylar ve teknoloji harikası artık e, bununla onun arasındaki farkı uzay çağıyla taş devri arasını bile söylememiz, kıyaslayabilmemiz mümkün. Ee, inanılmaz güzellikte teknolojik özelliklere sahip, teknolojik diyorum farkındaysanız, bilerek kullanıyorum bunu. Teknolojik özelliklere sahip oklarla karşı karşıyayız. Burada görmüş olduğunuz okların, özellikle bu şu anda şu standın üzerinde duran okların e, tamamı e, pişrev menzil okları. Yani uzun mesafe atıcıları. Peki kaç metreden bahsediyoruz? Bugün bir yivli tüfeğin attığı mesafeden atıyoruz. Gayet rahat, hatta fazlasından atıyoruz. O kadarını yivli tüfek dahi ancak keskin nişancı tüfeklerinin hayal edebileceği bir rakamdan bahsediyoruz. Bunlar yaklaşık yedi yüz sekiz yüz metrelerden bahsediyoruz. Şimdi farkındaysanız ok gövdesi o mızraktan ciride, ciritten oka geldiği haliyle ok gövdesi bambaşka bir form aldı. Başı ve ayağında son derece ergonomik fakat esasında aerodinamik de bir yapıya sahip. İncelme başlıyor her iki tarafta da. Çok daha küçük, hatta buradakilerin bir kısmı kağıt. Kolayla veya benzer bir sertleştirici maddeyle bez veya kağıdın da bu tip küçük yaprak tipli yeleklerde kullanıldığını kaynaklar söylüyor. Burada olanların da ben bir kısmının kağıt, bir kısmının da tüy olarak olduğunu görüyorum. Ee, bu kadar küçük Yelekler ve tüyler niçin var? Sürtünmeyi düşürmek için. Yani sürtünme katsayısını ne kadar düşürebilirse o kadar daha uzun mesafeye gidecek. Formu ne kadar füze formuna getirirse o kadar daha uzun mesafe gidecek. İkisi arasındaki iki uç arasında bir denge noktası var. Bu o kadar büyük bir hesap meselesi ki, örneğin arkada görmüş olduğunuz gez kısmı bir e, boynuz ya da bakkam demiş olduğumuz bir özel ağaç bitki türünden elde edilmiş. Şimdi şu okun yapılması, dedik ya, bir yayın yapılması aşağı yukarı üç, beş, yedi yıl. Bir tahminde bulunmak ister misiniz? Bir ok ne kadar yapılabiliyor? İyi bir menzil okunun, sıkı durun, otuz ile elli yıl beklemiş ahşaptan olması tercih edilebiliyor. Diyeceksiniz ki böyle bir çam ağacını biz nereden bulalım? Vallahi bu iş ustadan çırağa aktarılan bir kültür, bir miras. Yani bir usta kendi ustasının alıp stoğa bırakmış olduğu, kurumak için bıraktığı çamları kullanmaya başlıyor. Ve bu yüzden kesinlikle hiçbir şekilde başka bir malzemeyi karıştırmıyorlar. Ve ne oluyor? Sonuç. İyice kurutulmuş olan bu malzeme, o az evvel göstermiş olduğumuz malzemelerin, e, aletlerin kullanımı sayesinde belli bir forma ulaştırılıyor. O formun ardından da bu görmüş olduğumuz oklar ortaya çıkıyor. Burada gene üç tane ibriş demiş olduğumuz ok örneği var. Bunlar daha kısa menzilde daha yavaşlatabilmek, özellikle avda da kullanılan ok çeşitleri. Ee, burada yine standta ahşap ve deri kaplı da ok çantalarını görüyoruz. Değişik ok türlerini yavaş yavaş göstermeye çalışacağız. Burada idman oklarını, puta ve çavuş oklarını görüyoruz. Şimdi bu ne nedir? Az evvel göstermiş olduğumuz menzil oklarının yanı sıra burada idman oku dediğimiz ucunda sadece kemik veya boynuz malzemeden e, basit delici gücü çok fazla olmayan, yani herhangi bir şekilde bir rakibi veya bir avı öldürmek amacıyla değil, sadece deneme atışları, talim için hazırlanmış olan okları görüyoruz. Burada e, ama buna rağmen gene o ahşap prosesinden, kuruma prosesinden bunlar da nasibini almak zorunda. Yoksa e, istenilen efsafta olmayacaktır. E, Gezlerini, yani arkada kirişe okun takılmış olduğu gezleri gene aynı şekilde kemikten olduklarını görebiliyoruz. Burada puta, yani hedef okları, bunlar e, çok eski örnekler değil. on sekizinci yüzyıl, on dokuzuncu yüzyıl aralığında, on dokuzuncu yüzyılın ilk başlangıcı diyebileceğimiz biraz daha yeni örnekler sayılır. E, gönül isterdi ki çok daha eskilerini de tabii burada görebilmek. E, ama bunların bir kısmının ben arşivde olduğu konusunda e, bilgi sahibi oldum. Burada hedef okları tamamen bir hedefe, yani Osmanlı atıcılık disiplininde belli hedef formları var. O disiplinde atışlar yapılıyor. Yani burada sadece bir şeyi delmek veya bir şeyi kırmaktan falan bahsetmiyorum. Belli mesafelerde, hatta belli rüzgarlarla atılan oklardan bahsediyoruz. Mesela Yıldız da başka atıyor, Poyraz da başka atıyor falan. Çok detaylı bir konudan bahsediyoruz. Yalnız dikkat ederseniz detaylarda da göreceksiniz. Burada okların e, arka kısmındaki yeleklerin, kuş tüyünden olan yeleklerin boyları biraz daha uzadı. Niye? Biraz daha okun e, girmiş olduğu yaydan çıktıktan sonraki o yılan kahve hareketi biraz daha rahat düzeltip, daha kısa sürede düzeltip ve etkili bir halde hedefine ulaşması. Ee, biraz daha süslü oklar görmeye başladık. Fakat daha kalınlar. Dikkat edin. Yani çok uzun mesafe oku olmadıklarını buradan da anlayabiliyorsunuz. Çünkü sürtünme yüzeyi yeleklerde büyüdüğü için daha fazlalaştı. Okun formu biraz daha kalınlaştı. Çünkü vurduğu yerde kırılmaması lazım. Bunlar idman oku. Yanda görmüş olduğumuz e, çavuş oku dediğimiz ve ıslıklı ok diye adlandığımız e, oklar var. Gene ok formları benzer şekilde, çok fazla bir endama rastlamıyoruz diyelim. Çok yani menzildeki kadar büyük bir e, özen istemiyor. Üç, uç kısımlarında görmüş olduğunuz kemik ve boynuz malzemelerin ucunda küçücük bir delik var. Bunun Orta Asya'dan itibaren bir Türk gelenek e, sisteminde olduğunu söyleyelim. Çünkü bundan ne yapılıyor? İşaret veriyor. Saldırı yönünü sağa, sola kanatları idare ediyor. E, hatta bir eski e, Türk beyi hakkında böyle bir e, kendi babasıyla girmiş olduğu bir rekabette çok kendine bağlı bir şekilde emirlerini çok iyi dinleyen bir okçular grubunu yetiştirdiğini, bu nereye ıslıklı okunu atarsa onlar da aynı yere hiç düşünmeksizin, kesinlikle kafalarında yargılamaksızın saniyesinde aynı yere ok attıklarını e, kaynaklar anlatıyor. Bu şekilde eğitiyor ve e, taht mücadelesinde babasıyla bir rekabet